O zaman
Türk İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Özgür Elçi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstihdam paketi adı altında gündeme gelen torba yasa teklifinin gündemden çekilmesi için mücadeleyi sürdüreceklerini belirtti.
Arayı birer metre mesafede uyuyoruz.
Türkiye'nin en çok üye sayısına sahip üç işçi sendikası konfederasyonları Türk İş, Hak İş ve DİSK, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstihdam paketi adı altında işçilerin kıdem ve ihbar tazminatı konusunda yapılması planlanan değişiklik ile ilgili yapılan torba yasa teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminden geri çekilmesi için ortak basın açıklaması yayımlamıştı. Ortak açıklamanın ardından bir açıklamada bulunan Türk İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Özgür Elçi de torba yasanın kıdem tazminatı ve sosyal güvenlik hakları olmak üzere anayasa ve yasalarla güvence altına alınmış haklarına zarar vereceğini düşündüğü hükümlerin geri çekilmesi gerektiğini ifade etti.
on gün önce açıklamamızı sonlandırırken ne demiştik? Bu düzenlemeye karşı yanıtımız mücadele olacak demiştik. Arkadaşlar, dediğimiz gibi mücadelemizi büyütüyoruz. Adına istihdam paketi dedikleri esnekleştirme, kuralsızlaştırma, güvencesizleştirme, yani kısacası köleleştirme paketine karşı sesimizi bugün daha güçlü bir şekilde yükseltiyoruz.
Türk İş Bolu İl Temsilcisi ve Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Özgür Elçi, Türkiye'nin en büyük işçi sendikası konfederasyonlarının haksızlığa karşı bir araya geldiklerine dikkat çekti.
Çünkü bu köleleştirme paketine karşı sürdürdüğümüz mücadele artık yalnız olmadığımızı biliyoruz. İki gün önce Hak İş ve DİSK'le ortak çalışma yaptık ve esnek çalışmaya hayır dedik. Yaptığımız ortak açıklamayla Türkiye işçi sınıfının temel hakları söz konusu olduğunda nasıl bir arada ve dayanışma içinde bir araya gelindiğini gösterdik.
İşçinin geçim derdine bir dert daha eklemeyin diyen Elçi, yasa teklifinin bir an önce gündemden kaldırılması gerektiğini ifade etti.
Bu düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirenlere, getirilmesine sebep olanlara buradan tekrar sesleniyoruz. Gelin bu yanlışlıktan vazgeçin. Vazgeçin ki arkanıza kötü bir miras bırakmayın. Vazgeçin ki emekçiler adlarınızı duyduğunuzda, yüzlerinizi gördüğünde size saygı göstersin. Vazgeçin ki zaten emekçilerin sahip olduğu onlarca derdine bir dert daha eklemeyin. Salgınla, geçim sıkıntısıyla, işsizlikle, doğal afetlerle başa çıkmaya çalışan emekçileri daha fazla germeyin. Sizin derdiniz gerçekten salgın koşullarını istihdamı artırmak mı? O zaman gelin enerjinizi kayıt dışı çalışmayı ortadan kaldırmak için harcayın. Gerçekten salgın döneminde emekçileri mi düşünüyorsunuz? O zaman onların istekleri dışında ücretsiz izne çıkarılmalarını engelleyin. Ücretsiz izne çıkarılan bir emekçinin ailesiyle beraber günlük otuz dokuz T L ile yaşayabildiğini hayal edin. Hayal edin ki yaptığınız yanlışların farkına varın.
Özgür Elçi, istihdam paketi teklifini bu akşam mesai çıkışında alkışlayarak protesto edeceklerini belirtti.
Arkadaşlar, bizler derdimizi anlatmaktan usandık. Onlar bize yeni dertler üretmekten usanmadılar. Ama bizlerin mücadeleden vazgeçeceğini mi sanıyorlar? Eğer öyle sanıyorlarsa bizi henüz tanımıyorlar.
Bizler mücadeleden vazgeçmeyiz. Ama bugün ama yarın bunun hesabını sorarız. Bu akşam ülke genelinde fabrikalarda mesai çıkışlarında alkışlarla bu paketi protesto ederek ilk mesajımızı veriyoruz. Mesajımızın alınacağını ümit ediyoruz. Bu köleleştirme paketi geri çekilmezse neler yapabileceğimizi herkese gösteririz. Bir mücadele çocuklarımıza mutlu bir gelecek, insanca yaşayacağı iş şartlarını sağlamak içindir. Yaşasın mücadelemiz, yaşasın dayanışmamız, yaşasın Türk İş. Hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına selamlıyorum.
O zaman ben de şey yapacağım.